Bugün At Kafası, Han Kanal ve Samet Karataş'ın Roblox'ta gizledikleri karakterlere bakacağız. Bunu arkadaşlar eminim ki videoyu izleyenlerin %90'ı daha önceden görmemiştir. Çünkü gizli bir yöntemle bakacağız. Fakat videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi bu videoda sizlere yine bedava Robux veriyorum. Robux isterseniz şu anda kanalıma abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Videoya beğeni atıyorsunuz. Yorumlar kısmına Roblox'larınızı yazıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar At Kafası'nın görmüş olduğunuz gibi karakteri böyle. Yani şu an kim görürse görsün At Kafası'nı bu şekilde tanır. Fakat bugün gizlediği karakterlere bakacağız At Kafası'nın. Aynı zamanda Han Kanal abiye de bakacağız. Bir de Samet Karataş'a bakacağım. Böyle en çok izlediğim YouTuber'ları derledim. Bunların gizledikleri karakterlere bakacağım. Merak ettim. Acaba bizden gizledikleri karakterler var mı? Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Bu oyun nedir diye soracak olursanız burada arkadaşlar istediğiniz kişilerin gizlediği karakterleri görebiliyorsunuz. İlk önce Samet abiden başlayalım. Merak ettim. Samet abi evet yazdık ve evet burada. İşte bakın arkadaşlar şu anda Samet abinin Roblox karakteri bu görmüş olduğunuz gibi. Az önce de gösterdim. Fakat iki tane gizlediği karakterler var. Bu karakterler ise arkadaşlar büyük ihtimalle eskiden kullandıklarıdır. Şimdi kaç Robux'muş bir ona bakalım. 100 var 40 Robux'u. Zaten gerisi de tişört ve pantolon var. Onlar da 5 veya 10 Robux'tur. Bu arada karakter gerçekten süper abi bu. Deneyebiliyoruz bu arada bakın. Artık Samet abinin karakterine dönüştüm. Görmüş olduğunuz gibi burada istediğiniz kişilerini de deneyebiliyorsunuz. Oyun ismini de birazdan vereceğim size, merak etmeyin. Kısacası böyle bakın. Samet abinin gizlediği karakterler bunlar. Şu anda kullandığı bu, fakat bunları da önceden kullanıyor diye düşünüyorum. Han abiye geldik ve Han kanalın milyonlarca gizlenmiş karakteri var. Yani şuna bakın. Çok fazla var. Hepsini inceleyeceğiz. Bekleyin bakalım. En sonunda bu var böyle. Bu aslında şu an karakterine benziyor ama yani evet değişik bir karakter. Sonra bir tane kız var. Böyle kendisi var. Burada yine başka bir karakter var. Burada kız var. Cowboy var. Robot var. Süper kahraman bu herhalde. Bak maviyle güzel. Hayalet var böyle. Patron var. <laughs> Çıplak var abi. Bu ne? Böyle bir karakteri de var <laughs> Han kanalın. Neyse devam edelim. Bakalım başka neler var abi. Bak burada yine uzaylı var. Yeşil uzaylı var. Çok korkunç değil mi lan bu? Oha. Baya güzel bir karakter. Evet burada devam ediyor, devam ediyor. Burada şeyler var. Canavarlar var. Renkli canavarlar var. Buse Duygu herhalde bu. Veya Kübra Nisa mıydı artık hatırlamıyorum. Adı neydi <laughs> unuttum da. İkisinden birinin karakteri var herhalde. Abi maymun mu bu, ne lan böyle? Böyle baya <laughs> hayvan gibi bir tane hayvan var burada. Kankanal'ın kendisi var. Hankanal'ın şöyle kilolu Roblox karakteri var. Bir de normal Roblox karakteri var. Baya baya karakteri var görmüş olduğunuz gibi. Bunların hepsi gizledikleri karakter Han kanalın. Gizledikleri mi denir aslında, tam da cümleyi bilmiyorum da. Eskiden kullandıkları diyelim biz. Baya yani çok fazla var. Çeşitli çeşitli Roblox karakteri bulunuyor. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Roblox YouTuber'ı kim? Onu da yazın yorumlara. Şu anda Samet Karataş'a baktık. Bir de Han kanala baktık. Aralarından hangisini daha çok seviyorsunuz yazın yorumlara, merak ediyoruz. Şimdi de at kafasına geldik. At kafasına bakacağım. Abi at kafasında bir tane var. Evet ki o da her zaman kullandı. Gizlediği bir şey yokmuş at kafasının. Vay be, at kafası niye hiç başka karakter kullanmamış? Ama yani baksanıza acayip havalı bir karakter değil mi bu da? Gizlediği bir karakter yokmuş at kafasında. Han kanalın bayağı vardı ama Samet abinin de iki tane vardı. Başka da YouTuber aklıma gelmiyor açıkçası, böyle merak ettiğim de yok. Ama sizin merak ettikleriniz varsa abi oyun ismi bu arkadaşlar. Bu oyuna gireceksiniz. Buradan istediğiniz kişinin gizlediği karakterlere bakabilirsiniz. Böyle bir oyun bu. Bence çok güzel. Böyle diğer karakterlerini de görebilirsiniz merak ettiğiniz kişilerin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu YouTuber'lar arasında en sevdiğiniz YouTuber kim? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.